Sen hiç aşık oldun mu? Olmamışsın. Aşk öyle bir duygudur ki hep zirvede olmak istersin. En saf olanı, en yalın haliyle yaşamak istersin. Ve bir gün önüne bir engel koyarlarsa eğer, işte o an delirirsin. Gözün hiçbir şey görmez. Aşkın uğruna inançlarından bile vazgeçer. Tak diye can alırsın. Sonra bir daha, bir daha, bir daha. Zavallı Alexander. Benim buraya yalnız geldiğime inanacak kadar aptal, tetiği hemen çekemeyecek kadar beceriksiz bir ödleksin.
Yuttu mu? Yuttu. Evet. Ama biz yutmamış olma ihtimalini göz ardı etmemeliyiz.
Bunlar bu kadar aptal mı paşam?
Aptal değiller Ali. Arzuları ve hırsları gözlerini karartıyor o kadar.
Şimdi tertibin ikinci safhasına geçebiliriz.
Celal. Evet, gelelim sana.
Söz vermiştin. Söyle. Farah'ı nerede saklıyorlar?
Farah nerede? Tam olarak bilemiyorum. Bir gecede iki efendi senin için bile fazla Celal.
Farah. Nerede?
Senin tek müttefiğin benim.
Şimdi önce şu pisliği temizle. Kimsenin bulamayacağı bir yere göm. Sonra çalıştır bakalım kafanı. Farah nerede olabilir? Mustafa'nın evinde mi?
Bu kadar yeter bana.
Bir daha bana silah doğrultursan eğer onu hemen kullan. Aksi halde senin canını almak için tereddüt dahi etmem.